Et c'est avec une immense joie que je me tiens parmi vous en cette journée dédiée au parfum.
Bugün burada kokuya adanmış bu özel günde sizlerle buluşmaktan büyük mutluluk duyuyorum.
Le parfum n'est pas seulement une expérience sensorielle, c'est aussi une mémoire, une culture, une identité.
Koku sadece bir duyusal deneyim değil, aynı zamanda bir hafıza, bir kültür ve bir kimliktir.
Il existe des senteurs qui, en instant, réveillant toute l'émotion d'une vie.
Öyle kokular vardır ki bir ömrün duygusunu tek bir anda hatırlatır. Bugün sizlere tam da bu eşsiz kimliğe sahip, dünyada sadece Türkiye'nin Şanlıurfa ilinin Halfeti ilçesinde yetişen ve gizemiyle tüm duyuları cezbeden özel bir çiçekten, bir efsaneden bahsetmek istiyorum.
Aujourd'hui, je souhaite vous parler d'une fleur unique, véritable légende qui incarne cette identité singulière. La rose noire ou Karagül, que l'on ne trouve qu'à Halfeti, un district de Şanlıurfa en Türkiye. La Karagül n'est pas une simple plante.
Karagül. Karagül yalnızca bir bitki değildir.
Avec sa teinte proche du noir, elle semble renfermer un secret millénaire.
O, siyaha çalan rengiyle sanki bin yıllık bir sırrı saklayan, Mezopotamya'nın kadim toprağında sessizce büyüyen bir hafıza çiçeğidir.
Elle pousse en silence sur la terre antique de la Mésopotamie, telle une fleur mémoire. Elle est un témoin silencieux d'une histoire enfouie, d'une vie submergée.
Suyun altında kalmış bir kentin derinliklere gömülü tarihinin sessiz tanığıdır.
Chaque pétale fané évoque une histoire d'amour.
Her solgun yaprağında bir aşkın, her kokusunda bir şiirin izi vardır.
Chaque virgule contient un soupçon de poésie. Et oui, cette rose mystique séduit non seulement par sa signification, mais aussi par son parfum invitant, profond, délicat et inoubliable.
Ve evet, bu mistik gül yalnızca anlamıyla değil, kokusuyla da büyüleyicidir. Derin, zarif ve hatırada kalıcı bir karaktere sahiptir.
C'est sans doute pour cela qu'elle est devenue une source d'inspiration pour les parfumeurs les plus renommés au monde.
Belki de bu yüzden son yıllarda dünyaca ünlü parfümörlerin ilham kaynağı haline gelmiştir.
Son essence, de la cosmétique à l'aromathérapie.
Kıymetli parfüm sanatçıları, sizleri Karagül'ün ilham veren sessizliğine davet ediyorum.
Chers artistes parfumeurs, je vous invite à écouter le silence inspirant de la Karagül.
Bu siyah gül, eşsiz kokuların taşıyıcısı olmaya hazırdır.
Cette rose noire est prête à porter les senteurs les plus.
Halfeti sizi bekliyor.